İfşa edilecek YouTuber'ı konuşacağız. Yeni uyandım. Sesim çok kötü. Bayağı bir kötü. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bugün e, turuncu kafadan sonra e, bir YouTuber ifşa edeceğim. Bu YouTuber gerçekten çok ciddi olay. Yani öyle turuncu kafa gibi şok falan yapmıyor ama e, kendisini erkek gibi gösteren bir YouTuber. Arkadaşlar burada e, yani şey ne diyeyim, kendisinin adını gerçekte bilmiyorum. Yani adı ne bilmiyorum. Yani öncelikli adı ne? Yani abi OZANPKXD olmadan önce neydi? Aa, yeni geldi böyle bir şey. Kazandığınız yazıyor. Vay, güzelmiş bu eklenti, güzel olmuş. <clears throat> Arkadaşlar yani OZANPKX'de duydunuz. OZANPKXD'den bahsedeceğim. Arkadaşlar bu şahıs işte ben videolarına bakıyordum. Çünkü bir sahtekar. İşte ben videolarına bakıyordum. Ee, işte bir anda bir videoyla karşılaştım. İşte P K X'nin spoilerını veriyordu sadece. Yorumlarda da hastayken bir bizim için video çeken koca yürekli abimiz diye bir yorum gördüm. Hiç de yanıtı yok dedim. Direkt tıkladım. Hasta değil bizi kandırıyor yazdım. Ee, kendisi de e, olayları bilmeden konuşma yazmış. Olayları bil, biliyorum. OZANPKX'nin ilk önce yorum yazmadan önce videolarını izledim. Abi olay olay yok. Sadece adam hasta. Yani bu kadar. Yani kendisi de bir sahtekar abi. Yani sahtekar yani. Kendisi bir kızmış arkadaşlar. Ee, bir X-YouTuber'mış ama olayların tam olarak bilmiyorum olayları. Kız olduğunu biliyorum. Kızmış ee, ve kendini böyle göstermeye başlamış. Yani ne diyeyim, çok fazla kötü bir şey ya yani. Kim kim çok garip ya, vallahi çok garip. Yani iki tane kreatör hesabı olması için galiba kendini kız gibi göstermiş. Sanırım böyle olay. Ama yani çok saçma bir olay arkadaşlar. Yani mesela ben e, kreatör hesabım olsa, mesela bu benim kreatör hesabım olsa, hadi inşallah da işte kreatör hesabım olsa bu benim. Yeni bir hesap açsam, e, kız bir hesap açsam, kendi sesimi kız gibi yapsam, yani herkes anlar bence. Yani OZANPKX'yi anlamanız gerekliydi. Yani gündemden haberleri yok. Bu benim karşıma çok çıkıyor bu kanal. Dedim bu kim böyle hep olay yapıyorlar, ben de video çekeyim dedim.
Yani arkadaşlar hatta yani sesi bile kız gibi yani erkek erkeğe benzer hali yok. Ee, bakabilirsiniz videolarına. Tabii önermem yani çok kötü bir kanal. iki bin abonesi mi ne var, daha kreatör değil. Yani arkadaşlar videom burada sona erecek ama yani sizden tek isteğim kendinizle güzel bir arkadaş bulun. Yani güzel bir kişiyle konuşun. Böyle kafa dengi olmayan e, garip insanlarla konuşmayın abi. Garipliği de geçtim abi. Kendisi kız erkek gibi gösteriyor. Bu nasıl bir delilik ya? Nasıl bir delilik bu? Neyse bu videoyu bayağı bir linç gelecek ama umurumda değil. Kanaldan gizleyeceğim ve bir daha yüzlerine bakmayacağım. Yani bu kadar basit. Ee, hatta e, arkadaşlar dedim bizi kandırıyor dedim, bu kadar. Kendi fikrimi bile belirttim ki öyle zaten ama e, bilmeyenler olur. Anlatırdım sonra. Ama e, bir anda ya kimsin falan yazdı OZANPKXD bir anda. Ee, işte ben burada hastayken video çekiyorum, orada küfürler falan yazdı. Ben de dedim evet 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 yazdım. Gündemden haberin yok galiba kız yazdım. Kendini erkek gibi gösterip bizi kendini erkek gibi gösterip bizi kandırıyorsun dedim. Ondan sonra da e, şey ne yazmıştım ya, bir şey yazmıştım ben. Neydi? Böyle bir şey yazmıştım. Gülücük koymuştum. Sonuna da bayağı bir gülen böyle kahkaha atan yüz koymuştum. Ne yapmıştım unuttum. Neyse bakabilirsiniz arkadaşlar. P K X'de spoiler verirken şeye bakabilirsiniz. Bu ne abi? He, kutudan ne kutu? Neyse ya, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu kadar da olay. Yani böyle bir insan görmedim ya abi. Hani ben çok anlatamadım. Kendi üzerimdeki olayı anlattım arkadaşlar size. Ama zaten olay bu kadardı arkadaşlar. Sadece yani YouTuber'ın ismini bilmiyorum. O, o YouTuber'ın ismini bilmiyordum. Yani bilsem söyleyeceğim. Kız bir YouTuber'dı ve çok ünlüydü ve kreatördü. P K X D'de bir kreatördü. Sanırım onun hesabı mı çalındı, kendisi mi yapmak istedi ama kendisi yapması biraz saçma arkadaşlar. Çünkü yani düşünsenize abi, çok kolay bir şey o zaman. Özgüç T V e, ya da ben mesela kreatör olsam ya da Özgüç T V mesela yan hesap açsınlar. Erkek hesabı açsın mesela Özgüç T V. Erkek gibi konuşsun. Ha gelsin otuz bin abone.
Gelsin otuz bin abone. Yani bu ne abi ya? Bu nasıl bir devir? Kendi kız erkek gibi gösterip bayağı bir abone kasıyor. Ben de yapacağım. <laughs> Yok ya. Yani saçma. Neyse, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. OzanPKXD'nin de ifşası bu kadardı arkadaşlar. Yani gerçekten çok saçma oldu ama yani yani <clears throat> ne diyeyim, kanaldaki herkese böyle tek tek açıklamama gerek kalmadı. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.